Çıkamıyorum canım ya. Kamil hasta. Hemoroidi var. Ya evet, götünde basur çıkmış işte. Evet, götünde.
Cahil karı. Sanki basur her yerde çıkabilir de bu sefer götte çıktı.
Ya evet canım. Oturmak dert, kalkmak dert. Büyükmüş bir de. Yani böyle yarısı içeride, yarısı dışarıda. Kırmızıdan yeşile bir rengi var.
O kim ya? Kimi gezdiriyorsun lan götünde?
Nurşen canım, Nurşen.
Söyle o cüce işine baksın. Nurşen, Nurşen! Sana ne lan? Cüce! Aa!
Ay Kamil bağırıyor tabii, kim olacak? Korkma canım, zor oturdu zaten, yerinden kalkamıyor. Ay bir şey yapamaz. Öyle ya, muayenede de olay çıkardı zaten. İlk doktor canını zor kurtardı. Toplamda 4 doktor baktı aynı basura. Bir sürü de hemşire tabii. Sesine hasta yakınları da geldi merak edip. Sanki basur değil sanat eseri.
Evet, götü kamuya açtık sonunda. Aa!
İşte acı turşuları yedi yedi tabii. Bir de ne yapmış bu salak biliyor musun? Gece götü yanınca sen git, ferahlamak için leğeni soğuk suyla doldurup içine otur. <laughs> Gece yarısı çığlıklarına uyandım. Ay çok zonk zonk zonklamış ya.
Feride, merak ediyorum. Basurum olmasaydı ne konuşacaktınız acaba? Yok mu lan sizin bir konunuz?
Aa, var ama başka konular seni rahatsız etmez ki Kamil. <laughs>
Çağırsana Nurşen'i, yakından baksın. Nurşen! Gel tanıştırayım seni basurumla. Boyu boyuna uygun. Bir çay için. Ah Allah'ım, neyle sınıyorsun beni Allah'ım.
Nurşen'cim dur ya. Ay biri arıyor. Sonra görüşürüz. Bye. Alo Nesrin. İyidir canım, senden?
Nesrin mi? Hiç sevmem şu kaşarı. Altıncı kocasını konuşun.
Ay ne olsun canım. Ya Kamil basur oldu işte. Onunla uğraşıyorum.
Lan uğraştın da ne yaptın?
Ütüledim ya. <laughs> Yani tam anlamıyla nankör kendisi. Sıcak iyi geliyormuş, götünü ütüledim Kamil'in. Bir ara kazayla buhara basmışım. <laughs> Alev alıyordu. <laughs>
Buradan er geç kalkacağım. Bak kazara neler yapacağım sana.
Bence dikkatli konuş Kamil. Fitil saatin yaklaştı.
Ay.
Evet canım ya, ameliyatı var ama korkuyor işte. Yani kim ister ki götünü kestirmek, değil mi canım? Söylerim tabii ya. Nesrin diyor ki bacaklarını havaya diksin, iyi geliyor diyor.
Ah. Ona iyi mi gelmiş? Yıllardır inmedi bacakları aşağı. Hep yukarıda. Ay.
Terbiyesizsin Kamil. Tamam canım, gelişmeleri ileteceğim ben. Bay bay.
Ay.
Basurlular birleşse devlet kurar yeminle. Basur Cumhuriyeti. Basurlular. Ah, bu acıyı başkası anlayamaz.
Ya ol şu ameliyatı Kamil.
Hayır Feride.
Niye? Delikanlılığa mı sığmaz? <laughs>
Lan ne alakası var gerizekalı? Bu acı geçecek olsa götü bizzat veririm. Anahtar teslim.
Ameliyat olunca geçecek işte.
5 ay sıçamıyorsun Feride. Olanlardan dinledim. Allah düşmanıma vermesin diyorlar. Aa! Ama bu da çekilmiyor. Hazırla şu ütüyü. Bu arada basma bebeğim, olur mu?
Ay ne tatlı dilli oldun sen birden Kamil ya. <laughs> Takipçilerin şaşıracak. <laughs>
Oo. Takipçilerimizden basur olan var mı acaba? Onlar beni anlar. Şu an sadece basur olanları seviyorum. Bir de seni bebeğim.
Tamam tamam, getiriyorum ütüyü, bekle. <laughs>
Sevgili takipçilerim, <clears throat> umurumda değilsiniz bugün. Sadece basur olanlar yazsın. Ay, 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 ay.
Ay yazık, kötü yanıyor ya.